Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi ve Türkiye Enfeksiyon Hastalıkları Klinik Mikrobiyoloji Uzmanlık Derneği Başkanı Profesör Doktor Canan Ağalar ile dünyanın kabusu olan koronavirüsü ve mücadelesini konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi hocam, koronavirüsün yeni adı e, kovid on dokuz e, ve dünya e, bu salgınla şu an karşı karşıya. E, dünyanın kabusu haline gelen bu kovid on dokuz nasıl bir virüs, e, nasıl bir hastalık e, sebebi ve e, bulaştığı insanlarda nasıl sonuçlara yol açıyor hocam?
Hı hı. Ee, bu virüsler bir ailenin içerisinde bulunuyorlar ve bu aile daha önceden bizim e, sezonda enfeksiyon olarak geçirdiğimiz korona ailesi içerisinde. Onun için çok e, yabancı olduğumuz bir virüs grubu değil aslında.
Hı.
Ama e, sezon sırasında geçirdiğimiz tiplerinden farklı olarak e, bu yeni ortaya çıkmış bir virüs. Aynı aile içerisinde ama yeni tanımlanmış bir virüs.
Hı hı.
Ee, özelliği aynı dönemsel gripler gibi ateş, öksürük ve solunum sıkıntısı yaparak kendisini gösteriyor klinik bulguları. Ee, şu anda Çin'den başladı salgın, daha sonra dünyanın e, pek çok ülkesine atladı. E, dün itibariyle Dünya Sağlık Örgütü'nün bildirdiğine göre seksen bir ülke dışında tüm ülkelerde görülmüş ve bizim ülkemizde olduğu gibi elli yedi ülkede daha onun altında hasta var.
Hı hı.
Onun için Dünya Sağlık Örgütü dünyaya çok yayılan bir enfeksiyon olduğu anlamına gelen pandemi tanımını kullandı.
Evet.
Pandemi hastalığın şiddetini gösteren bir bulgu değil, sadece ne kadar yaygın olduğunu anlatan bir şey. Onun için pandemi oldu diye çok korkmamıza gerek yok.
Hı hı.
Bu hastalık dünya üzerinde pek çok kişide bulaştı demek.
Evet, pandemi ve pandemiyle beraber gelecek süreci konuşacağız ama biraz önce dediğiniz gibi bir ailenin üyesi koronavirüs, yani MERS ve SARS'ın bizim, bizim daha önce tanıştığımız ve hatta tıpta taçlı virüs olarak adı geçen koronanın özelliği diğer aile bireylerine göre daha hırçın, daha agresif veya daha yaramaz olması mı hocam?
Hı hı. Evet. Hı hı. Ya. Ee, aslında öyle değil. Ee, görüyoruz ki pek çok hasta çok hafif şekilde hastalığı geçiriyor. Bazı risk grupları var, altmış yaş üstü gibi, altta yatan hastalığı olan kalp, böbrek, şeker hastalığı gibi. Bu hastalığı olanlarda hastalık aslında ağır seyrediyor. Onun için e, hastalığın bizi korkutan tarafı yeni bir hastalık olması ve birçok patogeneziyle, yani nasıl hastalık oluşturulduğuyla ilişkili olarak bazı şeyleri yeni yeni öğreniyor olmamız. Onun dışında e, çok korkutucu Ve bizim çok korkmamız gereken bir hastalık olarak gözükmüyor şu anda.
Evet. Şimdi aslında e, hastalıkla ilgili spekülatif yorumlar da yapıldı. Yani çok daha başına gidersek e, koronanın bir e, laboratuvar ürünü olduğu, laboratuvarda biyolojik ola- silah olarak hazırlandığı söylenildi.
Hı hı.
Ve hatta yarasa çorbasından buluş, bulaştığı iddia edildi. E, sizin elinizdeki bilgiler e, koronavirüsün nereden çıktığını gösteriyor hocam?
Evet. E, yapılan e, gen incelemelerinde virüsün e, yarasalarda bulunan e, korona ailesinden olduğunu anlıyoruz. Onun için e, hani bu spekülatif üretilmiş virüs kısmını çok doğrulamıyor. E, doğada bulunan bir virüs ama insana geçme özelliği kazandı. Daha önce sadece hayvanda hastalık ya da bulunurken e, şimdi insana bulaşma özelliği kazandı.
Evet, yani o zaman onları e, zoonoz e, grubundan ayırıyor muyuz? Yani tamamen e, insandan insana bulaşma özelliği mi ortaya çıkıyor hocam?
Ee, ilk başta hayvandan, evet, sonra şimdi insandan insana da bulaşma özelliği olduğunu görüyoruz.
Yani insan hayvanlar arası diye gelişti sonra.
Evet.
Evet. Peki bu yarasaların e, içlerinde bulunan virüslerden e, doğaya ya da insanlara aktarımı söz konusu olduğuna göre diğer hayvanlar da bu risk grubu içerisindeler mi?
Hı hı.
Yani onun dışkılarından, idrarından veya yediği yiyeceklerden e, yine e, ala, alabilen hayvanlar içinde bu virüsün taşıyıcılığı söz konusu mu?
Hı hı. Hı hı. Evet, bu virüs, hı hı, bu virüs için e, tam nereden bulaştığını aslında hala bilmiyoruz.
Hı hı.
Sadece e, gen incelemesi yapıldığında o aileyle olan benzerliğini biliyoruz. Yarasayla olan benzerliğini ama yarasalardan bulaşıyor diyemiyoruz.
Hı hı.
Onu daha henüz bilmiyoruz. Tam e, nereden, hangi hayvandan insanlara bulaştı kısmını kesin olarak şu anda bilmiyoruz.
Evet. İnsandan insana hızla yayıldığı ama bilinen bir gerçek sanıyorum.
Evet.
E, bu durumda bunu önlemek için izolasyon ve e, karantina dışında e, alınabilecek önlemler var mı hocam? Yoksa tek çaremiz bu mu?
Hı hı. Ee, aslında bu hastalığın bulaşmasını önlemek için çok basit yapacağımız şeyler var.
Hı hı.
Üstelik bu yapacağımız şeyler sadece bu hastalığı önlemeyecek, e, mevsimsel gribi ve başka hastalıkların bulaşmasını da önleyecek. Birinci şey, e, ellerimizi su ve sabunla sık sık yıkayacağız.
Hı hı.
Ee, onun dışında e, bir müddet güzel bir alışkanlığımızdır. Tokalaşırız, öpüşürüz, biz e, sıcakkanlı insanlarız. E, bundan uzak duracağız çünkü ellerle mikrop çok fazla taşınıyor. Onun için temastan uzak duracağız. Onun dışında da eğer bir toplu taşımdaysak, su sabuna ulaşamıyorsak e, kolonya olabilir, el dezenfektanları olur. Bu amaçla onları kullanabiliriz.
Evet. Korunma yöntemlerine de geçeceğiz hocam, detaylı olarak konuşalım.
Hı hı.
Ee, şimdi e, E, yani koronavirüsün e, MERS ve SARS'a olan benzerliklerini konuştuğumuzda e, bu griple de aynı şekilde benzerlik taşıyan bir hastalık olarak e, karşımıza çıkıyor. E, şimdi grip bal enfeksiyonla aralarındaki benzerlik ateş ve öksürük. E, ama onların ayırıcı özellikleri solunum sıkıntısı sanıyorum. Onun dışında var mı başka ayırıcı özellikleri hocam?
Ee, aslında aha, mevsimsel griple e, benzerlikleri çok fazla ve ikisi aynı anda da olabiliyor.
Mevsimsel griple koronavirüs. Hı.
İkisini birden de alıp hasta olabiliyoruz. Onun için e, çok korkmuyoruz çünkü biz mevsimsel gribi de geçirirken o kadar endişe etmiyoruz. Hepimiz geçiriyoruz her sene. E, toplumun büyük bir çoğunluğu tekrar maruz kalıyor. E, o sürede yaşadığımız şeyler bu hastalık için de geçerli. Onun için hani o odur, bu budur kesinlikle ayırt edebileceğimiz klinikte başlangıçta bir durum yok.
Hı hı. Evet, şimdi yüz on sekiz ülkede yüz on bin vakadan fazla görüldü koronavirüs. Ee, ama e, gripten ölenlerin sayısı koronavirüsten ölenlerin sayısından e, yüz kat daha fazla olduğu ortaya çıktı.
Evet.
E, yani bu durumda bizim e, yani yaygınlık oranı ve öldürme oranı olarak baktığımızda e, griple e, gripten daha az tehlikeli olmadığını söyleyebilir miyiz?
Hı hı.
Ya da daha az tehlikeli olduğunu. E, eğer böyleyse telaş etmeye gerek yok diyebilir miyiz?
Hı hı. Evet. Özellikle e, çocuk yaş grubunda korona enfeksiyonu ölümcül seyretmiyor bu yeni e, korona enfeksiyonu. Onun için bir kere e, mevsimsel gribe göre bile çok avantajlıyız. Yine e, tüm diğer yaş grupları için ileri yaş grubu altmış yaş üstü hariç e, öl, kötü seyretme, hastalığın ağır seyretme oranları da mevsimsel gripten çok düşük. Onun için çok panik olup çok kötü bir hastalık geldi diyecek şu anda bir bulgumuz yok elimizde.
Hı hı.
Onun için şu anda bizim için en zararlı olan şey panik olmak. Panik olmazsak durumu çok daha kolaylıkla yönetebiliriz. Çünkü biz çok hazırlıklı geldik aslında. Çin çok hazırlıksız yakalandı hastalığa ama biz onların tecrübesiyle ve Sağlık Bakanımızın çok böyle yerinde, zamanında hareketleriyle biz hem çok öğrenerek geldik, Çin'den deneyimler edindik, gerekli önlemleri zamanında aldık, hastaneler olarak hazırlandık, hekimler olarak hazırlandık. Aslında altyapı olarak da hazırız.
Hı hı.
Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Toplum çok bilinçlendi. Ben geçen gün bir sokak röportajı izledim. Herkes bayağı bilinçli, ellerini yıkaması gerektiğini öğrenmiş. Demek ki medya da çok doğru rolünü oynamış.
Ee, onun için e, toplum olarak da hazırız. Sadece panik olmamız gerektirecek bir durum olmadığını fark etmemiz gerekiyor.
Evet. E, panik olmamızı gerektirecek duruma nasıl geleceğiz? Şimdi bir Sağlık Bakanı e, koronavirüs sorunu küresel, mücadele ulusal e, diye e, yorum yaptı.
Evet.
E, şimdi bir, bir vaka ya da birkaç vaka salgın demek değildir dedi.
Hı hı.
Biz kaçıncı vakadan sonra telaşlanabiliriz?
Hı hı.
Telaşlanmalıyız.
Evet. Ee, Sayın Bakanımızın kurduğu bir bilimsel kurul var. Bu gelen vakalar üzerinden de değerlendirme yapacak ilerleyen zamanlarda. Ona göre e, yavaş yavaş gerekli önlemler alınır. E, bu önümüzdeki iki aylık dönem içerisinde e, beklediğimiz olguları göreceğiz.
Hı hı.
Ona göre zaten gerekli e, düzenlemeler yapılarak bakan tarafından da bilgilendirme yapılıyor. Çok e, şeffaf olarak her şey e, idare ediliyor.
Hı.
Onun için e, hani panik olacak bir durum yok. Ne yapılması gerektiğini aşama aşama herkese söyleyerek bu süreci geçireceğiz.
Yani sayı verebiliyor musunuz hocam? Mesela bir on vakadan, yüz vakadan sonrası için e, bizde salgın vardır, işte şu tedbirleri yük-, e, çoğaltalım, e, artıralım noktasına geliriz diyebiliyor musunuz hocam? Yani sayıca.
E, bunun için bir sayı belirtmeye gerek yok. Eğer e, olayların gidişine göre sayı ne olursa olsun belli önlemler alınabilir. Biz çünkü hani hiç hastalık yokken de Çin'den, e, İran'dan, İtalya'dan gelişleri durdurduk.
Hı hı.
Hani hiçbir ülke yapmazken bunu yaptık. Onun için e, hastalık sayısının çok artması da gerekmiyor bazı önlemleri almak için.
Hı hı.
Onun için zamanı geldiğince bu açıklamalar yapılacak ve gerekli önlemlerin alındığını herkes görecek.
Hı hı.
Onun için panik olmayın dememin sebebi o aslında.
Evet. Ee, peki Türkiye bu hazırlık aşamasında e, kontrol, alınan kontroller ya da işte kriz yönetimi bakımından e, gerek hastalara uygulanacak testler, gerek tomografi açısından e, tamamen hazırlıklarını tamamladı mı? E, yani e, tam hazır halde diyebilir miyiz? E, diğer ülkelerden de kıyasla bu konudaki durumumuzu açıklayabilir misiniz?
Hı hı. Evet. Şimdi Çin'de salgın çıktığında ilk başta bütün hastaların tanısını laboratuvar testlerle, P C R testiyle koymaya çalıştılar ama belli bir noktaya geldi. Çin'in bile gücünü aştı. Dediler ki artık biz bu noktadan sonra laboratuvar tanıyı koyamayacağız. O zaman bir level düşürelim. E, radyolojik görüntüleriyle, hastaların filmleriyle, bu muhtemelen bunu da öğrendik biz zaten, e, filmleriyle tanı koyalım dediler. Yani e, birinci olması gereken tetkikten ikinci tetkike düşerek tanı koymaya başladılar. Dünyada pek çok yerde de böyle. Amerika Birleşik Devletleri gençler için risk değil. Onun için ben gençlerde bu tahlili yapmıyorum. Yaşlılarda sadece hastalığa bakabiliyorum diyebiliyor. Onun için e, Test için şu anda ülkemizin herhangi bir zor durumu yok. Her türlü tetkik karşılanabiliyor.
Hı hı.
Ee, onun için hani ekstra ek bir tahlil yöntemi bulmamız da gerekmiyor şu anda.
Evet. Şimdi e, evet, alınan tedbirler ve yapılan hazırlıklar noktasında Türkiye gerçekten iyi bir noktada, ileri bir noktada. E, Dünya, hatta Dünya Sağlık Örgütü'nün küresel tablosunda da girmemişti. E, ama son bir vaka yaşandı biliyorsunuz Türkiye'de. E, yani yeni bir vaka daha doğrusu. E, Türkiye buna ne kadar direnebilirdi? Bu bulaşı normal mi sizce? E, ve bundan sonraki hız Avrupa'nınki gibi olur mu?
Hı hı. Ee, şöyle, bu kadar etrafımızdaki tüm komşularımızda hastalık var ve bizim Avrupa ile ilişkilerimiz bu kadar yakınken hiç hastalık görünmemesi çok farklı bir şey olurdu. Onun için çok normal, bunu biz normal karşılıyoruz. Ee, Hastalık sayısının ne olacağını da göreceğiz biz çünkü e, önceden ne yapmamız gerektiğini bilerek girdik e, bu hastalığın içerisine.
Hı hı.
Onun için e, bir İtalya örneğindeki kadar çok fazla sayıda hasta olmayacağını öngörüyorum.
Hı hı. Ee, Peki pandemi dedik. Dünya Sağlık Örgütü pandemi ilan etti. E, bu yeni bir sürece girildiğini gösteriyor aslında ama e, koronavirüsle mücadeleyi ne kadar etkiler, nasıl etkiler bu pandemi durumu?
Hı hı. Pandemi ilan edilmesiyle diğer ülkelerde bir takım önlemler almak zorunda kaldılar. Ne oldu mesela bugün e, Amerika Birleşik Devletleri Avrupa uçuşlarına yasak getirdi.
Hı hı.
E, ülkemiz hariç Türkiye'den uçuş yapılabiliyor hala. E, yine birçok ülke işte e, sınırlarını kapattı.
Hı hı.
E, olağanüstü haller, yani e, enfeksiyonu kontrol altına almak için hasta ve sağlam olanların temasını azaltmaya çalışıyor. İşte okullarda bazı ülkelerde eğitime ara verildi. Bazı üniversiteler online eğitime geçti gibi.
Hı hı.
Onun için insanların toplu halde bir araya gelip hastalığı bulaştırma yollarını kesmeye çalışıyorlar. Aslında temelde yapılan şey bu.
Evet. Peki hocam, hastalığı biraz daha tanımaya çalışırsak, şimdi iki bin üçte sekiz bin kişinin ölümüne sebep olan SARS, e, bildiğimiz gibi, biraz önce söylediğimiz gibi bir koronavirüs aslında. E, on yedi sene sonra, o hastalığın üzerinden on yedi sene geçtikten sonra yeni bir koronavirüsle tanışmış olduk.
Hı hı.
E, bu e, yine bir başka virüs çeşidiyle karşılaşacağımız gelecekte anlamına mı gelir? E, bir de e, kovid on dokuz mutasyonu bir yerde son bulur mu?
Yeni virüslerin ortaya çıkması öngörülen bir şey, beklenen bir şey. Onun için biz aslında bununla her türlü farklı yeni ortaya çıkacak hastalığa da hazırlanmış oluyoruz. O yüzden de e, önemi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü hani e, bu hastalığın ağır seyretme oranı düşükken bunu bir e, gelişim gibi kabul edersek bu sırada pek çok şey öğreniyoruz ve kendimizi nasıl koruyacağımızı da öğreniyoruz. Onun için de önemli olduğunu düşünüyorum bu durum.
Evet. Şimdi hocam, e, hastalığın tabii, e, hastalıkla mücadele, e, de bir başka çalışma sahası. E, A C iki proteinin bu hastalıkla baskılama unsuru olabileceği, e, o yolla tedavi yol yöntemleri seçilebileceği konuşuluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, aşılama için çok erken, e, sanıyorum. Onun için de yorumunuzu almak isterim ama, e, mesela İs-, İsrail'in aşıyı bulduğu ifade ediliyor. Bu kadar çabuk mümkün mü? E, Bunu sormak isterim hocam.
Hı hı.
A C iki proteini, proteini baskılayarak bu hastalığın önüne geçilebilir mi?
Hı hı.
Ya da aşılama bu kadar çabuk yapılabilir mi?
Hı hı. Ee, bu hastalıkla ilgili tedavide e, diğer e, salgını yaşamış ülkelerin deneyimleri var. Bunların e, bir kısmı başarılı olmuş, bir kısmı olamamış. Onlarla ilgili yayınları takip ediyoruz.
Hı hı.
Hastalığın tedavisi kesin şudur diyebilmek için belli sayıda hastanın tedavi edilip ve bunların sonuçlarının elimize geçmesi lazım.
Hı hı.
Onun için bunları söylemek için şunlar tedavide kullanılabilir demek için o literatürleri takip etmek gerekiyor. Ama e, aşı konusuna gelince aşı geliştirmek uzun bir süreçtir. Aşı sağlam insana hasta olmasın diye yaptığımız bir e, uygulama olduğu için çok güvenilir olması gerekir. Yan etkisinin olmaması ve koruyuculuğunun da yüksek olması gerekir.
Hı hı.
Onun için e, aşılar çok önemli ürünlerdir. Bizim çok değer verdiğimiz ürünlerdir. E, bu bir aşının geliştirilmesi de bu kadar kısa sürede hiçbir zaman olamaz. E, gönüllü insanlar üzerinde, yani gerçek bir aşı elde edildikten sonra hayvan deneyleri tamamlanır ve gönüllü insanlar üzerinde yan etki açısından değerlendirilir.
En az bir yıllık bir Hı hı.
Onun için bu süre hiçbir zaman bu kadar kısa olmaz. Bir yıldan önce bu aşının elde edilmesiyle ilgili bir veri elde edebileceğimizi düşünmüyorum.
Evet. Ee, peki tedavi yöntemleri neler? Yani, e, mesela o, e, Türkiye'deki vaka nasıl tedavi ediliyor? Şimdi tedaviye yönelik ilaçlar var mı?
Hı hı.
E, antiviral, e, ajanlar, hibrit veya semptomatik, e, tedaviler uygulanabiliyor mu bu tür hastalara?
Hı hı. Evet. Bu tür hastalar için dünyada kullanılan ilaçları bakanlık temin etti. Onun için elimizde var. Onlar için uygun tedaviler e, uygulanıyor. Yani almaları gereken tedavileri herkes alıyor.
Hı hı.
Onun için hiç endişe edecek bir şey yok.
Yine bu antibiyotik grubu mu hocam yoksa semptomatik tedaviler mi?
Antibiyotik, hı hı.
Virüsü çünkü tedavi eden, evet.
Antibiyotikler, evet, virüs. Hı hı. Antibiyotikleri virüs tedavisinde kullanmıyoruz. Bu bizim en büyük yaralarımızdan biridir.
Evet.
Üst solunum yolu enfeksiyonu diye gelen kişilerde bakteriyel enfeksiyonlara antibiyotik veriyoruz. Viral enfeksiyonları hiçbir zaman antibiyotikle tedavi etmiyoruz. Burada da antiviral ilaçlar kullanıyoruz.
Evet. Peki yaz mevsimine doğru yaklaşıyoruz. Ee, virüsün e, yaz mevsiminde etkisini azaltması veya dış ortamlarda ömrünün, yaşam ömrünün sonlanması gibi bir durum söz konusu mu hocam?
Hı hı.
Bu konuda nasıl bir bilgi var?
Evet. Ee, şimdi hastalığın bulaş yolu, e, vücut çıkartılarımız dediğimiz tükrük, burun akıntısı, onlarda bulunan virüsün etrafa kontamine olup bizim dokunmamızla ve ağzımıza, elimizi ağzımıza götürmemizle olduğu için, e, güneş ışığı bu, e, virüsleri öldürmek için etkili.
Hı hı.
Ayrıca toplu yerlerde yaşamazsak, birbirimizden uzak durur, en az bir metre mesafeyle kalırsak, bu da kışın soğukta kapalı alanlarda daha zor oluyor.
Hı.
Ama yazın açık havada, çok daha geniş alanlarda, e, bu toplu yaşamının getireceği bulaşı engellediğimiz için hastalık sayısında da düşme bekleriz.
Evet. Peki hastalığın şu an e, seyri ne aşamada hocam? Avrupa'da bir durma eğilimi gösteriyor mu ki bu e, hastalığın nasıl bir pik çizeceğini de sor, sormak istiyorum bu soruyla beraber.
Evet.
Yani bu geçiş süreci ne kadar uzar ve ne kadar bir aylık, e, kaç aylık bir süreyi kapsar?
Hı hı. Ee, Çin'de benzer örneği gördük, Güney Kore'de gördük. Bunlar piklerini tamamladılar ve düşüşe geçtiler. Artık kaybolma düzeyindeler. Bu, e, yaklaşık iki aylık bir süre gibi oldu o ülkelerde. E, yine benzer şekilde şimdi Avrupa'da bazı ülkelerde pik yaptığını görüyoruz, düşme trendine girdiğini.
Hı hı. Hı hı.
E, bizde de olabilecek şeyin, e, bu doğrultuda ilerlemesini bekliyoruz.
Evet. Şimdi tedbirler açısından bakarsak Sağlık Bakanlığı on dört günlük bir evet koruyucu süreyi öngörüyor.
Evet.
Yani yurt dışından gelen bir kişinin kendini on dört gün izole etmesi önerisinde bulunuyor. Ve bu hastalığı kapmış kişilerin yine maskeyle dolaşarak başkalarını risk altına almamaları uyarısında bulunuyor. Maske sağlıklı kişiler için de koruyucu bir önlem mi hocam ve bu önlemlere ekleyeceğiniz başka önlemler var mı?
Evet. E, maskeyi özellikle vurgulamak istiyoruz.
Hı hı.
Ülkede ciddi bir maske, e, alımı, fiyatlarında artış oldu.
Hı hı.
Biz maskeyi hasta insanların takmasını öneriyoruz. Hastalar taksın ki sağlam olan kişilere enfeksiyon bulaşmasın. Ee, özellikle vurgulamak istiyorum buradan.
Hasta olan kişiler hastaneye gelirken maske takarlarsa, hastanede genellikle yaşlı ve altta yatan hastalığı olan hastalar var. İşte şeker hastaları, kalp hastaları, tansiyon hastaları, onlar hastaneye geliyorlar. Hastanedeki popülasyon çoğunluğunu onlar oluşturuyor. Ee, onlara bulaşı engellemek açısından çok önemli. Hastaneye gelirken hasta olan kişilerin maske takmasını öneriyoruz.
Hı hı. Sağlıklılar için.
Sağlıklıların maske takmasına gerek yok. Onların yapacakları şey, e, ellerini su ve sabunla yıkayacaklar. E, temastan kaçınacağız, tokalaşmayacağız, öpüşmeyeceğiz ve aradaki mesafeyi de bir metre olacak şekilde korumaya çalışacağız.
Evet. Bunun dışında korunma e, yolları da var tabii. E, özellikle speküle edilenler var. Kelle paça çorbası, işte C vitamini alınım, alımı, e, işte tuzlu suyla gargara.
Hı hı.
E, gerçekten e, korona bu tür pratik yöntemlerle aşılabilir mi? Ya da işte e, henüz hastalıkla tanışmamış olan kişilere önerebileceğiniz yeni yöntemler var mı?
Hı hı. Ee, en önemli şey aslında dengeli beslenmeniz. Tek bir ürün üzerinden değil, dengeli beslenmek, e, uykunuzu almak e, ve egzersizlerinize devam etmek.
Evet. Ee, peki hocam, e, toplu e, taşımalarda da bir dezenfekte e, ve e, solüsyon çalışmaları başladı. E, hatta hastanelerde U V e, ışınlarıyla korunma yöntemleri ortaya atılıyor. E, bu U V lambalarıyla da e, biz günlük hayatımızda bu virüsten korunabilir miyiz? E, dezenfekte konusunu ne kadar e, abartmalıyız diye bir sormak isterim.
Hı hı. Ee, şanslıyız aslında. Bu virüs için normal su, evde kullandığımız deterjanlar yeterli.
Hı hı.
Onun için e, abartılı bir temizlik uygulamamız gerekmiyor. Sadece belki yaptığımızdan daha sık, ne kadar yapıyorsak, özellikle de e, kullandığımız yüzeyleri, çalışma ortamlarımızda masalarımızı, e, sık temas ettiğimiz ışıklar, asansörlerdeki e, düğmeler olabilir. Herkesin dokunduğu yüzeyler aslında. Hani belki de temizlemeyi unuttuğumuz kısımları hatırlamalıyız.
Hı hı.
Onun için de diyoruz, dokunduğumuz yüzeyin temizliğini bilmiyoruz. Elimizi onun için daha sık yıkamalıyız.
Tıp e, doktoru olarak spekülasyonlara çok açık olmadığınızı tahmin ediyorum ama bu yaşlı nüfusun azaltılması yönündeki bir e, girişim olduğu e, teorilerine katılıyor musunuz hocam? Ya da o e, konuda ne, nasıl bir öngörüye sahipsiniz?
Ben çok evet katılmıyorum.
Çin'de. Evet. Hiç katılmıyorsunuz, tamam.
<laughs>
Şimdi enfeksiyon hastalıkları bizim ana branşımız. Ee, şu an e, koronavirüs kadar sizin öne çıkartmak istediğiniz Türkiye'nin bilinçlenmesi, toplum bilinçlenmesi adına e, e, hastalık e, açılımı, vurgusu yapmak istediğiniz bir konu var mı hocam? Son sorum da bu olsun.
Hı hı.
Ee, şöyle, bizim bütün hastalıklarımız, enfeksiyon hastalıklarında el yıkama birinci kuraldır. Biz hastaneye de ilk başlayan e, hemşiremize, doktorumuza, personelimize ilk bunu öğretmeye çalışırız. Hem kendinizi, hem çevrenizi, hem ailenizi korumak için el yıkamalısınız diye. Belki de bu hastalığın toplum olarak bize en faydalı öğrettiği şey bu, el yıkama.
Evet.
Onun için el yıkamanın önemini vurgulamak istiyorum. Bir de e, aşılar gerçekten hastalıktan korunma adına çok önemlidir. E, onun için gerekli durumlarda altta yatan hastalığı olan kişilerde hekimi önerdiği zaman aşı olmanın da önemini herhalde bu dönemde hep birlikte kavramış olduk diye düşünüyorum.
Evet. Türkiye e, Enfeksiyon Hastalıkları Klinik Mikrobiyoloji Derneği e, Başkanısınız aynı zamanda. E, dernek faaliyetleri, çalışmaları nasıl yürüyor? Şu ana kadar hangi çalışmalara imza attınız?
Hı hı.
E, hangi öncü çalışmaların e, içindesiniz?
Evet.
Onu öğrenmek isteriz.
Hı hı. Ee, biz Türkiye Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanlık Derneği olarak bu korona konusunda da e, üzerimize düşen görevleri yerine getirmeye çalıştık. E, Bilim Kurulu tarafından e, hazırlanan kılavuzu önce e, uzmanlarımızla bir araya gelen toplantılar yaparak bunları eğitimini aldık hep birlikte. Daha sonra da hastanemizin ne ihtiyaçları var ve bunları nasıl karşılayabiliriz diye yine bütün farklı hastanedeki, özel hastanelerde dahil olmak üzere e, meslektaşlarımızla bir araya gelerek ihtiyaçlarımızı ve bunları nasıl halledeceğimizi konuştuk. Onun dışında biz bir uzmanlık derneği olduğumuz için de e, üyelerimiz var. Onların mesleki eğitimlerine e, her türlü katkıda olmak için e, değişik toplantılar, e, yeterliliklerini değerlendirmek için sınavlar yapıyoruz.